Deprem anında tsunami nasıl oluyor? Bir izleyelim önce. Evet, yani sessizmiş. Hocam sizin de bir değerlendirmenizi istiyorum bu görüntüyü.
Tabii şimdi tsunami yani deniz, tamam biliyorum bu tsunami konusunda uzmanlığım da var, yetiştirdiğim öğrencilerim var.
Animasyon yani tabii bu. Gerçek görüntü mü?
Deprem kaynak mekanizması çözümlerini yapmadan tsunami modellemesi zaten yapamazsınız. Biraz önce gösterdiğim çözümler. Bu derinde, okyanusta, karada, kıtada, gölde bile tsunami oluşabilir. Bulduğunuz mekanizma, daha doğrusu komutanım burada anlayacak dilde söyleyeyim. Deniz tabanı morfolojisine, topografyasına, eğim açısı 3 boyutlu düşünüyoruz her şeyi. Kırılacak depremindeki fayın uzunluğuna, boyutuna, 3 boyutlu boyuta, eğim açısına, yırtılmanın hızına, depremin magnitüdüne, büyüklüğüne gibi pek çok faktörle bu gelen kıyıya yaklaşan dalgaların yükseklikleri artıyor.
Boyutuna göre ve dip derinliğine kadar.
Hatta ani yükselimlerde 10-20 kat daha yükselebiliyor.
Hocam siz İstanbul için ölçüm şeyiniz ne?
Dolayısıyla bu tür riskler var. 3 metre civarında tsunami kıyılarımızı vurabilir maksimum. Ama öyle 5-6 metre gibi yok çünkü bazı bölgeler dalga kıran etkisiyle azaltıyor.
6 metre olursa ne olur hocam?
Örneğin adalarımız, Prenses Adaları. Ama oradaki bir yapıdaki doğrultu atımlı faylanma, normal fay bileşeniyle kırıldığı zaman Çınarcık Havzası'nda büyük bir tsunami oluşma riski var. Ama o tsunami güney sahillerini vuracak.
Neden? Çınarcık Havzası? Niye Çınarcık Havzası dediniz? Orada çökme mi var?
Çünkü fay adaların önünden geçiyor ya, güneye eğimli, şöyle eğimli oluşacak tsunami karşıda Hersek Deltası, Yalova, Çınarcık, Armutlu, Mudanya'ya kadar o sahili etki
Hocam yani şimdi
5 metreye 6 metreye geçerse tehlike mi olur?
altında kalacak. Geçmeyecek o boyutlarda onlar.
Geçmiyor.
Çünkü bir de şundan 5-6 metreyi bulacak büyüklükte tek defa kırılacak fayımız yok.
peki
Anladım.
Bir de o var, evet.
denizin altında nasıl meydana geliyor hocam?
Evet, fayımız yok.
Biraz öyle nasıl oluştuğunu anlatır mısınız?
Deniz tabanı kırılıyor. Bakın bir de yanlış, iyi ki sordunuz. İlle de düşey atım gerekmiyor. Şu yani şey yatay, normal fay ya da ters. Siz o önemli olan potansiyel kinetik enerji. Siz doğrultu atımlı faylanmayla da tsunami üretirsiniz. Biraz önce gösterdim. Bir 5 derece, 10 derece düşey yatay atımla, yani bir küvete, kovaya, su dolu küvete bir tokat atıyorsunuz, bir şaplak atıyorsunuz, tsunami oluşturuyorsunuz. Ama bu yüzeyde olan bir şey. Ama deniz tabanında dipte kırıldığı zaman, açıldığı zaman o deminki gibi sürünerek mi gidiyor, kırılarak mı gidiyor, Mehter Marşı gibi ileri geri mi gidiyor?
Dipte olduğu zaman çok çok kötü. Geri çekil.
O sizin dalganızın boyutunu, dalga boyunu, genliğini artırıyor. O çok değil. Yani jumbo jet hızına ulaşabilir.
Yani o kırılımın tipiyle mi alakalı hocam?
Yani 900 kilometre hızlarda gidebilir. Efendim?
Kırılmanın tipiyle mi alakalı tsunami'nin oluşması?
Tipiyle alakalı deniz tabanının morfolojisi
Ama az önce de şey dediniz yani hani İstanbul'daki o fayların ne
İstanbul yakınında kırılacağına göre değişir.
şekilde kırılacağını bilmiyoruz değil mi? Ya her şekilde kırılır.
Biz biliyoruz.
Nasıl kırılacağını biliyoruz.
Nasıl kırılabilir? Hangi ihtimaller olur?
İşte o geometrilerde 5-10 tane aktif fay parçası var.
Hı hı.
Her bir parçanın kırıldığında nasıl kırılacağını, hangi boyutta kırılacağını, hangi şekilde yayılacağını, hangi hızın olacak, manyetüt olsa olsa ne olabileceğini hepsini biliyoruz.
Ne olursa olsun 3-4 metreye geçmez diyorsun.
Sadece zamanını bilmiyoruz.
Hı hı.
Ben size tek tek bunları anlatabilirim.
Bir de bu şeyler var. Sahillerde işte İstanbul'da yer yer görüyoruz. Diyor ki işte tsunami tehlikesi olduğunda şöyle hareket edin, kaçın diyor.
Uyarı şeylerimiz var. Yani kıyıya, denize bulunduğunuz noktaya göre dik
Onlar doğru mudur? Nedir? Ha,
Tabelalar var kıyı
açarak
tabelalar, evet.
şeritlerinde.
kaçarak. Mesela Japonya'da çok güzel örnekleri var. Yaşadığım için biliyorum. Yüzlerce, binlerce yıl kayıt var. Bir yerde yürüyorsunuz balıkçı köyü, ormana yürüyüşe çıkıyorsunuz. Kaplıcalar var. Öğrencilerle araziye, <laughs> teknik geziye gidiyorsunuz. 100 metre ileride ya da 50 metre böyle kazıklar çakmışlar. Bu İskandinavya sahillerinde var. Hani gelgit etkilerinde, Hollanda kıyılarında da var. Yani bu sadece tsunami için geçerli değil. Diyor ki deprem olduğunda, büyük bir deprem, tsunami gördüğünüzde şuraya kadar koşarsanız tsunami yükselme yüksekliği, ona inundation diyoruz. Yani istila yüksekliği 1,5 metre diyor. Nereden biliyor? Diyor ki 1800'lü yıllarda deprem olmuştu, buraya kadar tsunami geldi. Bir 50 metre daha yürüyorsunuz, diyor ki 3 metre. Buraya kadar da gelmelisiniz eğer büyük olursa, çünkü bilmem kaç tarihinde deprem olmuştu, tsunami buraya ulaştı.
Bizim burada olunca ne yapmamız lazım hocam?
Gibi gibi. Efendim?
Burada olunca ne yapmamız lazım? Mesela arabamın içindeyim.
Biz de
Arabamla mı gideyim, koşuyum mu,
Mesela.
kıyıdan, denizden uzaklaşacaksınız.
ne yapayım?
İçeriye doğru, karaya doğru kaçacaksınız.
Yüksek yere doğru mu?
Yukarıya doğru.
Yüksek yerlere, yani bir 50 metre, 100 metre denizden içeri, kıyıdan karaya doğru kaçarsanız, ya bizim yani 5-600 metrede İstanbul'da tsunami riski olmayacak.
Bizim Kayış Dağı'na geleceğiz hocam. Yeditepe Üniversitesi'ne gelin. En yüksek yer orası.
Çünkü morfoloji çok hızlı yükseliyor.
Arabanın içinde mi olayım, yaya mı gideyim?
Yaya tabii, arabayı tehlikeli.
Baksana.
Ama tsunami'de en güvenilir yer denizde, teknede olmak. <laughs> Geri adımla gideceksin.
Ama İstanbul'da da bunun tedbirleri alınmış bazı yerlerde.
<laughs> Alınıyor. Uyarılar var.
Evet.
Mesela Maltepe,
Uyarılar var.
Onlar da
Kartal'da
Her yerde var.
tabii tabii.
dikkat edin, sahil yolu yapıldı. Ve orası bir mesafe bırakıldı.
Evet.
Boğaz'da da yapılırken işte yine Zafer kızacak ama Dalan zamanında itiraz etmişlerdi. Sarıyer'de vesaire yalılarımızın değeri düşüyor demişlerdi.
Her yerde var. Evet.
Osmanlı zamanında da yalıların alt katları bazılarının kayıkhane gibi yaparlar.
Kayıkhaneleri vardı. Tabii tabii tabii. Bütün dolduruldu oralar.
Hatta yapmamışlarsa da alt katı tek parça salon.
Ceza alırlardı. Tabii.
Niye? Çünkü tsunami de geldiği zaman diğer taraftan çıkabilsin ve üst katlar etkilenmesin.
Tabii. Çıksın diye tabii. Onun bazı yaşayan örnekleri var Anadolu tarafında.
Nasıl onu anlayamadım.
Alt kat salondur.
Tamam.
Neden salondur? Tsunami olup gelirse şayet Boğaz'daki yüksekliğe göre
Tamam.
Su seviyesi yükselirse karşı tarafa geçsin diye.
karşı taraftan çıkabilsin. Yani
Kaçma işi.
Ya,
orada hiç kimse olmayacak halde tutulur.
Anadolu yakasında yaşayan aileler var böyle yalılarda.
İçinden tsunami su geçiyor.
Bazı yalılarda da ben görmüştüm, altları kayıkhanedir.
Halen kayıkhane.
Yani boş bırakılmıştır.
Haliç kenarında bizim Kadir Has suyun
Ha, yani o tsunami'nin suyu o
Geldiği zaman diğer taraftan
boşalsın.
kayıkhane bölümünden
çıkabilsin.
Kaçış yolu olsun ki binayı yıkmasın diye.
çıkıp gitsin diye. Nasıl?
Kaçış yolu, tahliye yolu olsun ki su akışkanı tahliye etsin ki doğal olarak binaya zarar vermesin, yıkım olmasın.
Yani o kayıkhane...
Aksi halde sert etki yapar, o binayı çökertir.
Aksi yıkarsın. Yani siz yağmurlu bir havada su göllenmesi varsa kaldırımda, eğer ayak bileğinize kadar su olan bir yerde koşarak kaçmaya çalışırsanız bilin ki o küçücük su gölü sizi yıkacaktır.
Ne yapmamız lazım?
O tür derin sulara girmeyeceksiniz. Eğer diz kapağınıza kadar su yükselirse arabayı alır götürür 1,5-2 ton. Anlatabiliyor muyum?
Debisi.
Su çok tehlikeli. Gaz ve su akışkan olarak çok tehlikeli bir malzeme. Yani katı, yani deprem anında, yani bunları konuşmaktan hicap duyuyorum. Basit ortaokul seviyesinde bilgiler. Yani evde, binada doğalgaz patlaması, hava gazı, suyu açık bırakmanız falan felaketi çağıracak.
Ama şimdi tsunami zaten alıp götürmüyor mu? Orada ne şekilde duracağız, durmayacağız zaten.
Bakın kıyıdan geriye doğru, karaya doğru, zirveye doğru kaçacaksınız.
Alıyor, götürüyor. Hı hı.
Tabii yaşlılar var, hastalar var.
Yani Sayın Bakan
Şimdi Mart 2011'de Japonya'nın kuzeydoğusuna meydana gelen 9 şiddetindeki bir deprem yaşanmıştı.
Evet. Tabii.
Deprem yani birçok kıyı bölgesinde tsunami dalgaları vurdu ve santralde de nükleer kaza meydana geldi. Şimdi bu kadar büyük bir deprem İstanbul'da yaşanırsa tsunami tehlikesi var mı?
Yok. Kesinlikle yok öyle bir deprem. Yok. 9.3'lük bir deprem yaratacak aktif fayımız Marmara'da, denizde ya da karada yok. Buna eşdeğer üretebilecek büyüklükte de tek ya da kırıklı bir fay parçamız yok. Ben o bölgede bulundum, çalıştım Japonya'da. Şimdi Japonya'da ki o Tohoku Oki depremi ve tsunami ve nükleer kazadaki problem
Nedir?
geçmişteki bütün var olan deprem ve tsunamileri çalıştıklarında tsunami, işte balıkçı kasabalarında, köylerde, kıyıya yakın olan yerlerde tsunami duvarları var. Hatta bazıları otomatik erken uyarı sistemiyle kendisi çalışıyor. Çelik kapılardan duvarlar oluşturuyor. Oradaki maksimum beklenti 30 metreydi. Bu deprem o kadar büyüktü ki tsunami dalgaları 40 metreye kadar ulaştı. Yani sizin o beton duvarları, çelik yapıları aşarak çevreyi istila etti. Ayrıca bu nükleer kazanın olduğu yerde de kullanılan nükleer santralın soğutma su borularının alaşımı dayanıklılığını yitirdiği için, doğru yapılmadığı için kırıldı, deniz suyu vesaire karışmadan dolayı soğutma yapamadı.
Malzeme.
Yani oradaki meteorolojik hatadan, malzeme bilimlerinden kaynaklanan hatadan dolayı nükleer kaza geldi. Düzgün yapılsaydı nükleer kaza olmayacaktı. Gene deprem, gene tsunami olacaktı ama yıkımlar olmayacaktı. Bakın küçücük bir ihmal Orhan Gazi'de de oldu. Bir vidayı doğru dürüst yapmadıkları için Japon mühendis harakiri etti. Bizim yerli sanayimizde üretilen somonlar, civatalar İstenilen standartlarda olmadığı için. Ama bu ahlak bizde yok. Harakiri ediyor adam, benim hatam diyor.
İnşaatta da aynı şey.
İnşaatta daha fazlası var.
Peki Türkiye'nin bu tehlikeye karşı, tsunami'ye karşı bir planı var mı?
Var, AFAD'ın ya da diğer kurumların, belediyelerin çalışmaları var, sahilde var ama yani bizim Ege sahillerinde zaten 2-3 metreye aşacak tsunami riskleri çok fazla yok batıda ama olan bölgelerimiz de var.
Hocam arabayı gördün mü ne hale geldi?
Bunlar bilimsel...
Olan yerler nere hocam?
Efendim?
Nereler olan yerler? Tsunami tehlikesi olan yerler.
<clears throat> Yani en son mesela Kos'ta, Gökova Körfezi'nde yaşadık, Samos'ta yaşadık, <clears throat> işte İzmir vesaire çevresindeki 2 metreye kadar ulaşan tsunami yüksekliklerini gördük. Ama Rodos açıklarında, Fethiye Körfezi'nde oluşan tarihsel tsunamilerin kumullarının, tsunami dalgalarının bıraktığı kumları bugün Dalaman Havaalanı'nın altında zeminlerinde bir sürü tsunami adacıkları bulundu.
Yani tarihte topraklarımızda ne kadar bir tsunami olmuş, kaç metrelik?
Büyük tsunamiler
Fulya çok özür diliyorum. Ben Sayın Bakan'dan da özür dileyerek Abdülkadir abi de alıp gitmek zorundayız biz.
Nereye?
Havaalanına gideceğiz. <laughs>
<laughs> Ankara'ya
Nereye gidiyorsun?
Pilotlar beklemez.
ulaşacağız.
Bırakmam.
Şimdi Sayın Bakan haklıymış. O sel haritası uyarısı yaptığında aslında her zaman olduğu gibi doğruyu söylemiş.
Daha erken.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben de saatin farkında değilim. Bu çok böyle hızlı aktı program.
Ya Zafer, seninle olduğum bir programda, Selvi ile bir programdayken yanlış söyleyebilir miyim?
Nereye gidiyorsunuz? <laughs>
İflahımı kesersiniz ya.
Estağfurullah. Yok estağfurullah olur.
Ben bilmez miyim?
ama çok kıymetli tartışmalar oluyor. Ben keyif aldım.
En zorlu gazeteciler karşımızda oturuyor.
Hocam bu şeye benziyor. Ruslarda var St. Petersburg, Moskova. Burada da Ankara, İstanbul. Ondan sonra Ankara ama çoğunlukta bak bir de İsmet Bey var
Yok hocam ya. Biz
Peki o
orada.
Sayın Bakanımızı
zaman iyi yolculuklar diliyorum
İyi
seviyoruz.
size.
yolculuklar.
Sizlere de iyi programlar.
Yolunuz açık olsun. Ankara'ya tsunami
Canım Ankara'ma
Zafer'cim geçmiş
gelmeyecek.
selamlar.
olsun bu arada.
<laughs>
<laughs>
Geçmiş olsun.
Orada şanslılar ya.
Ankara.
Fulya Hanım da
Ben
Ankara'ya tsunami
Ankaralıdır.
Ankaralı olduğum için evet.
gitmiyor.
Ankaralıdır, Ankara mezunudur.
Ankara benim için çok ayrı.
Hadi bak.
Evet doğru.
Ankara'ya
Orada doğdum, büyüdüm.
İyi yolculuklar, kazasız
tsunami gitmiyormuş. Zafer Bey.
İyi yolculuklar.
belasız.
Pilota selamlar hocam.
Teşekkürler, iyi program.
Şöyle arkanızdan su döküyorum.
Bugün Dünya Pilotlar Günü.
<laughs> Bir daha haftaya tekrar gelin diye.
Geliniz.
Pilotlar Günü'nde selam söyleyin
<laughs> Görüşürüz. İyi
Ama
pilotlara.
yolculuklar.
Selvi'ye bir şey söyleyecektim. Aslında bu deprem dolayısıyla İstanbul'da bu hafta vergi haftası, beyanname haftası bence ertelemelerinde büyük fayda var.
Uçak kaçı.
Canlı yayında duyurdunuz.
Yani soru olarak da yöneltebilirsin.
Tamam.
Evet, evet.
Peki. Şimdi ben ne sormuştum unuttum.
Evet.
Yani tsunami oluşabilir. Marmara'da da oluşabilir ama
Ha, öncesinde hani tarihsel olarak
kayıtlarımız var.
Anadolu'da ne oldu?
Evet.
örneği var mı? Yani tarihte bizim topraklarımızda en yüksek ne kadar tsunami, kaç metre tsunami oluşmuş?
Şimdi eğer bakın şöyle, eğer 1509 depremini Marmara'daki tarihsel kayıtlarını
Samandağ'da
Var, evet. Hatay'da, o bölgede de var.
Samandağ'da etkili olmuş geçmişte.
Evet var. Oralarda var. Ben Marmara özelinde konuşuyorum. Eğer 1509 depremin tarihsel kayıtlarını güvenilir olarak buluyorsak, kabul ediyorsak 5-6 metre yüksekliğinde tsunamiler gözlendiği rapor ediliyor. Bu şu demek. O zaman İstanbul'un o kritik bölgelerinde belki bazı yerlerde tsunami duvarları örülmesi gerekiyor. Betonarme ya da çelik. Bu bir. Ama öyle büyük tsunamiler beklemiyorum. Belki 3 metre civarında oluşabilecek tsunamiler var ama güney sahillerinde belki daha büyük tsunami dalgaları oluşabilecek mekanizmalarda aktif faylarımız gömülü olarak Marmara Denizi'nin içinde var. 1800'lü 1700'lü yıllarda çok sayıda tsunami var. İskenderun Körfezi, ya 2023'te oldu tsunami. Yani onu modelledik de hatta yeni yayınladık. Tarihsel olarak da var. Samandağ, Hatay, hatta Kıbrıs yayı üzerinde ve Levant Havzası'ndan Akaba Körfezi'ne kadar giden bütün Aleksandria yani İskenderiye'ye kadar olan bölgeler tsunami için böyle cennet, o kadar güzel ki morfoloji, tektonik, aktif fay, su yüksekliği, deniz tabanı morfolojisi, gel deprem ol da tsunami yaratayım dercesine doğa öyle şekillenmiş.
Sen nereye?
Dolayısıyla Samandağ ve Hatay sahillerinde Defne'den itibaren çok sayıda,
Ben orada bir ekleme yapayım hocama.
Tabii.
Mesela şimdi nükleer enerji çalıştığım için söyleyeyim. Bizim Akkuyu nükleer santralı özellikle bir tsunami'ye karşı bir yarımadanın içerisine yapılmış.
evet, içerisinde geriye yapıldı.
Ve işte yine Ülven Hoca'nın da çalıştığı Genelkurmay oradaki zemin çalışmalarını 10 sene hocalarımıza yaptırtmıştır. Böyle bir tsunami riski Akkuyu santralında yoktur. Bir, iki, hocanın söylediği çok önemli bir gerçek var orada. Nükleer santral soğutamadığı için kaza olmuştur.
Kaza oluyor.
Yani niçin?
Evet.
Nükleer santral 7/24 çalışır.
Evet.
Eğer ana reaktördeki ısınan kısmı soğutamazsanız ondan patlar ki orada girip bazı şeyler gönüllü çalıştılar ve bir insan kayboldu.
Kendilerini feda ettiler. 300 kişi. 300 kişi öldü. Radyasyondan öldüler.
Orada da Japon kahramanlığını gördük. Demek ki Türk nükleer santralı bütün bu tsunami tehdidine karşı araştırma yapılmış.
Her ikisi de yapıldı.
Devletimiz de ona göre yerleştirilmiş.
O onay verdi. Onda sıkıntı yok.
O yüzden halkımızın bu konuda korkusu olmasın.
Onlarda hiçbir sıkıntı yok.
Orada uzun süre yıllarca nükleer santral olduğu yerde deniz dolduruldu.
Evet.
Evet.
Ve güçlendirildi.
Bir de kaya kesildi arkadan.
Evet.
Dağ da kesildi. O bakımdan milletimizin gönlü ferah olsun. O bölgede yaşayan halkımız için böyle bir tehlike yok yani.
Yani ben sadece meraklı arkadaşlar varsa benim kendi web sayfamda Doğu Akdeniz'de, Türkiye kıyılarında tsunami'nin görülebileceği noktalarda tsunami olursa, ne şekilde olursa, hangi noktadan hangi yükseklikte tsunami dalgalarının olduğunu çalıştığımız bir doktora tezimiz var, makalesi var, grafikler, haritalar var. Oradan bakabilirler.
Evet.
Yani çok net, şimdi tek tek söylemek istemiyorum.
İyi bir fikir.